Vakit geldi eski dost. Seni bekliyor.
Evet. Evet, evet. İclal. İclal Kozan. Bakın kaçırıldı. Kocası burada. Bir şeyler biliyor olabilir.
Cahit! Cahit! Anahtarları ver bana, anahtarları.
Ne oluyor Yiğit?
Sen bana arabanın anahtarlarını ver. Elması sakın bırakma, tamam mı?
Yiğit! Yiğit nereye?
Beni yavaşlatma Fırat.
Yiğit! Polisi bile aramamışsın. Ne yapıyorsun sen?
Polisin her şeyden haberi var.
Ya ne demek bu? Ne oluyor Yiğit?
Sen karışma Fırat.
Ya Yiğit nereye gidiyorsun? İclal'e nereye gidiyorsun? Yiğit! Ya Yiğit! Nereye gidiyorsun?
Eve gittiğini biliyorum Yiğit Kozan. Seni bunu yapmaman için uyarmıştım.
Çok etkilendim. Beni takip ettiğin kadar peşine düşmen gereken şerefsizi de takip etseydin sen.
Rıdvan'ın yerini tespit etmek üzereyiz. Sinyaller zayıf ama verileri topluyoruz.
Hiç zahmet etmeyin. Ben birazdan adrese postalanıyorum.
Kaç dakika?
Beş amirim.
Yiğit hemen sağa çek. Bulunduğun yere beş dakika mesafedeyiz. Oraya bizden bağımsız gidemezsin.
Hadi canım.
Yiğit şaka yapmıyorum.
Benim seninle ve ekibinle değil beş dakika, beş saniye kaybedecek vaktim yok. Oraya gideceğim ve alacaklarımı alacağım. Senin operasyonun vesaire umurumda değil benim.
Telefonun yanında olduğu sürece seni takipteyiz. Aramızdaki beş dakikayı korumaya çalışacağız. Sakın yanlış bir şey yapma. Oraya kendini tehlikeye atıp kahraman olmaya gitmiyorsun.
Sen kafanı takma. Ben neden oraya gittiğimi çok iyi biliyorum.
Karşılama komitesi de pek şıkmış. Sahibiniz iyi beslemiş sizi. Boşum boşum. Korkmayın. Hı. Onlardan biri sizin sahibinizin. Aman kızmasın sonra.
Amirim kaybettik. Sinyal yok.
İz sürücüyü telefonuna takmıştım. Telefon attılar. İzini kaybettik.
Saat kaç acaba? Saatten haberimiz bile yok.
Yıllar oldu sanki ya.
Hah, geliyorlar.
Yiğit, Yiğit yanlarında mı acaba ya?
Evet hanımlar, sizi şöyle alalım.
Ne? Ne yine nereye götürüyorsunuz ya?
Yiğit, Yiğit nerede?
Altı adam var. Hepsi silahlı.
Yiğit'i getirecekler. Getirecekler sonra ne olacak ya? Bak tuzak olduk işte, yem olduk. Gözümüzün önünde Yiğit'i kim?
Tamam. Topla kendini. Yiğit bizi böyle korkmuş görmemeli. Bizi kurtarmaya geliyor. Kurtaracak. Buradan hep birlikte çıkacağız İclal.
Çıkacağız, çıkacağız.
Ona güvendiğimizi biliyor. Bizi inançlı, güçlü görmeli.
Çıkacağız. Çıkacağız buradan, çıkacağız.
Çıkacağız. Hep birlikte çıkacağız.
Nur, İclal.
Yiğit buradayız.
Buradayız. Buradayız Yiğit, buradayız.
Şükürler olsun. Şükürler olsun, iyisiniz. İyi misiniz ha? İyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi? Bir yerinize bir şey olmadı değil mi?
İyiyiz. İyiyiz biz iyiyiz.
Tamam. Tamam, bırakın beni. Tamam, korkmayın. Korkmayın. Sizi buradan çıkaracağım. Çok az kaldı. Korkmayın İclal, tamam mı? Korkmayın.
Yiğit ne olur bir şey yap, ne istiyorlarsa hep evimize gidelim, ne olur evimize gidelim artık.
Tamam, merak etme. Buradan gideceğiz. Evimize gideceğiz hep birlikte. Hiç merak etmeyin. Sizi buradan çıkaracağım.
Bu ne acele eski dost? Daha yeni geldin.
Neredesin? Rıdvan! Beni istiyordun, geldim işte. Ama onları bırak. Onların bir suçu yok. Ben geldim, buradayım.
Arabalardan anladığın gibi kadınlardan da anlıyorsun. İkisi de ateş parçası. İki farklı güzellik. Şimdi arada kalmanın ne demek olduğunu daha iyi anlıyorum.
Rıdvan! Bırak bu oyunları. Adam gibi çık karşıma. Senin derdin onlarla değil. Senin derdin benimle.
Benim derdimin ne olduğunu sen çok daha iyi biliyorsun. Şimdi.
Ne oldu, ne oldu? Niye bakıyorlar? Ne oldu?
Hayır. Hayır. Yapma, yapma. Bunu yapma Rıdvan, yapma!
Oyunumuzun adı hangisi kurtulacak? Kural basit. Paylaşılamayan adam hayatta kalmasını istediği kadınına doğru bir adım atar.
Hayır Rıdvan!
Elini uzattığı kadın yaşar, diğeri ölür. Seç bakalım Yiğit Kozan. Kim olsun, kim kalsın?
Yapamam.